Arkadaşlar bugün sizlerle bebek oyununu oynayacağız. Ama biz yarısını galiba bitirdik. İster, isterseniz sıfırdan başlayabiliriz yani. Bir şunu bitirelim bugün. Biz kafasını büyüttük <laughs> biraz. Şimdi sütünü veriyoruz. Sütünü verdik. Ve altına sıçtı tabii ki. Her bebeğin yaptığı şey. Ve oturttuk. Bezimizi aldık. Bebek yok. Nerede acaba? Televizyona gitmiş. Gel bebek gel. Al bunu. Aha. Şimdi gidebiliriz. Şimdi anahtarla buranı açacağız. Ay pardon. Şimdi arkadaşım oynuyor, ben konuşuyorum tabii ki. Oha. Az kaldı zaten sonra, merak etmeyin. Bu ar- arkadaşlar bu arada siz bizim gibi yap yapmayın çünkü şey bebeği alınca zamanı geri sarıyor, o yüzden yapmayın yani.
Biz sadece gösteriyoruz.
Evet yani yapmasanız duvarlardan atlayacaktı. Ama şansımızı geriye sarmadı.
Saracak.
Ve sonun sona geldik galiba. Yok daha var daha var evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi almayın çünkü buraya geliyorsunuz. Ve böyle şeyler olabiliyor. Rahat yani. Almayın yerden zamanı geri sarıyor bu arada. Şimdi iki yerden çıkacak. Ve geldik yere. Şimdi dışarı çıkıyoruz ve şimdi arkadaşlar bakmayın çünkü oyun game over oluyor. Bakmayın, arkanızı dönüp size. Ama bakmak istiyorsanız da bakmayın. Size çok çekmeyeceğiz. Bir saniye bir şey olmaz. Ben bile korktum abi.
Bitiyor. Evet, öyle yapmayın arkadaşlar. Ama bakarak gitmeyin. Bakmayın. Almayın arkadaşlar. Bir de şey oluyor. Alırsanız yine game over olur. Baştan başlarsınız. Şimdi geldik. Az kaldı. Sabredin. Şimdi bebek sinirlendi. Sona az kaldı. Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar burada uyku vakti değil.
Evet. Şimdi biraz da şey olacak arkadaşlar. Çok güzel sesi var ama bak isterseniz bakın ama ben de yapabiliyorum. Yani bir şey olmaz. Game over falan olmuyor. İsterseniz bakın. Güzel sesi. Ben de yapabilirim. Ama yapmak istemiyorum. Arkadaşlar yanından gitmeyin. Ay, gitsek bile bir şey olmamış. Aha, sonra geldik arkadaşlar. Ya atın. Bizim ya aşağıdan atın. Bizim yaptığımız gibi yapmayın. Çünkü game over oluyor. Oraya koymayın. Orada game over oluyor. Yandaki aşağıdan atın. Direkt. Öyle koymayın. Şimdi baştan başladık yine. Evet, yine geldik. Şuradan geçelim. Alın bebeği ve aşağıdan atın. Dikkatli olun, size düşmeyin. Ve köprümüz açıldı. Ve binadan çıkmamıza çok az kaldı. Haydi bakalım, az kaldı. Hı. Bunlara baksanız da bir şey olmaz zaten. Oralar gibi. Arkadaşlar dikkatli olun burada çünkü önümüze canavar çıkacak. Şu yeşil kapıya gitmeyin. Şu odadan çıkar. Evet, dediğim gibi. Koşun. Eski olacak, direkt sağa gidin. Oraya giderseniz olur.
Arkadaşlar korkmayın, buradan gideceğiz. Aa, biz öldük. Size göstereceğiz diye öldük. Ama yine de baştan yaparız. Bizim gibi yapmayın. Biz biliyoruz ama böyle yapmak istiyoruz. Şimdi köprüden gideceğiz. Gidelim gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi hemen ben buradan geçiyorum. Yeşil kapıdan direkt önün, önünden çıkacağız. Arkadaşlar yeşil tüpten gidin. Kapıyı açın, beklemeyin. Alttan gidin. Zaten canavar gelmiyor. Ben örgüyü alarak yapmıştım. Ama arkadaşım yapmadı. Ördek daha iyi oldu. Ama şimdi kaçacağız galiba. Evet. Dikkatli olmayı düşünmeyin burada. Oraya gitmeyin artık bu arada. Ve sonuncusu. Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü buradan gidiyorsunuz. Abi size gösteriyor zaten. Tren de şuradan gidiyorsunuz. Hadi bakalım. Ve son. Arkadaşlar şimdi oyun bitti. Bye bye.